Star TV ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Başarı Saati programımızla karşınızdayız ve birbirinden değerli isimleri sizlerle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda işletme sahibi Mustafa Aktaş Beyler bulunmakta. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Merhabalar Mustafa Bey.
Merhabalar.
Öncelikle bizleri burada ağırladığınız için ekip olarak çok teşekkür ediyorum. Şimdi çalışmalarınızı tabii ki konuşacağız ama akabinde değerli izleyenler sizleri yakından tanısınlar.
Ben 1979 Ankara doğumluyum. Doğma büyüme İstanbul. Bu mesleği de 11 yıldır icra etmekteyim.
Nasıl başladı bu serüven ilk sizin için? Kuruluş hikayesi, kurulduğumuz günden bu yana ne kadar yol kat ettik?
Evet, 2015 yılında başladı. 11 yıl yaklaşık, 10 yılı geçti. Tabii başladıktan sonra yaklaşık olaraktan 10 binin üzerinde müşterilerimize hizmet verdik. Bizim işimizde etik olmak, müşteriye dürüst davranmak çok önemli. Bizim maalesef sektörümüzde yabancıları istismar etmek maalesef çok fazla. Bundan biz de şikayetçiyiz tabii ki. Biz Türkiye genelinde bu işi İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de temsilciliklerimiz var. Merkezimiz burası Antalya bizim. Müşterileri tabii şeffaf olaraktan tüm süreci kayıt altına alıyoruz ki daha sonradan ne işlem yapmışız, nasıl bir sonuç almışız görebilelim diye. Çünkü telefon görüşmeleri maalesef ki unutulabiliyor. Bir saat sonrasına detayı siz de biz de unutabiliyoruz müşterilerimizde. Kayıt altına alaraktan süreci garantili bir şekilde yönetip oturum izni, çalışma izni yabancıya vatandaşlık konularında ve deport kaldırma konularında garantili bir şekilde sürecin yönetilmesi konusunda, evrak takibi konusunda hizmet vermekteyiz.
Evet, aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Bazı mağduriyetler yaşanıyor. Tabii ki bu mağduriyetlerin sebebi de aslında bu konuda bilinçlendirilememekten kaynaklanıyor. Bir bilirkişi olarak bu mağduriyetlerin önüne nasıl geçilebilir? Neler yapılabilir?
Yaklaşık biz beraber çalıştığımız 20 tane avukatımız var. Avukat arkadaşlarımıza ben her zaman söylüyorum. Diyorum ki %100 garanti vermeyin. Çünkü %100 garanti deyince yabancı zannediyor ki ben kesin olaraktan çalışma izni ya da oturum izni alacağım ya da vatandaşlığı kesin olarak alacağını düşünüyor. Sonuçta bu ilgili kurumların prosedürüne ve incelemesi sonucunda çıkıyor. Çünkü yabancının belki sorunu var, kriteri tam olarak uymuyor olabilir. Yine de kurumların burada değerlendirme hakkı var. İsterse vermeyebilir yabancı oturum izni ya da çalışma izni. Tabii yasaları %100 biz uygun şekilde başvuru yaptığımız zaman, evrakları da eksiksiz bir şekilde tamamladığımız zaman %90 ihtimal, %99 ihtimalle işlemleri sonuçlanıyor. Tabii bilmeden yapılırsa evrak eksikliği veya kriter uymuyordur yabancının ikamet iznine. Öğrenci olarak gelmiştir ama turistik amaçlı ikamet iznine başvuru yapıyordur. Vizesi öğrencidir. Vize öğrenci olduğu zaman turistik amaçlı oturum izni verilmez ya da ticari oturum izniyle gelmiştir, ticari vizeyle gelmiştir. Turistik amaçlı başvuru yaparsa yine oturum izni verilmez. Bu kriterler çok önemli. Türkiye'ye geldiği zaman vizenin içeriği de çok önemli. Özellikle Türkmenistan vatandaşları için. Türkiye'ye geldiği zaman hangi adres üzerinden davet yapılmışsa o adres üzerinden oturum izninin verilmesi gerekiyor. Bu şekilde.
Çok sağ olun. Keyifli sohbetinize verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ediyorum.